Evet.
Zeki Bey?
Tabii yani ben bu sözleri söylerken gerçekten böyle yorumlanacağını düşünmedim.
Hiç aklınıza gelmedi.
Hiç aklıma gelmedi çünkü yani beni bilen biliyor diye düşündüm. Olay şudur, bu bahsettiğim Milli Türk Talebe Birliği olayı benim içimi çok acıtan bir olaydır. Gençliğimden beri, hatta diyebiliriz ki çocukluktan ilk ayrılıp hani gençliğe doğru adım attığımdan beri en çok takıldığım olayların başında bu gelir. Ben inançlı biriyim. İbadetin çok kutsal olduğunu, namaz kılmanın, yani İslami gereklerin hepsinin çok gerekli ve kutsal olduğunu iyi bilen biriyim. Kalkar öyle bir laf söyler miyim?
Evet.
Yani ama bir şeye tahammülüm yok. Dediğim gibi çocukluğumdan beri bir şeye tahammülüm yok. İbadet kulla Allah arasında kalması gereken çok kutsal bir olaydır. İbadet kutsaldır ama bu şartla çok önemli bir şey. Bu altını çiziyorum. Allah'la kul arasında bir kutsallığı vardır onun. Herkes görsün, herkes bilsin diye. Herkes görüp prim versin diye. Bu prim nedir bilmiyorum. Siyasal bir çıkardır belki. Bir biçimde ben bak işte bu kadar dindar bir adamım diye bir şey, bir çıkar umuduyla yapılan bir şeydir. Ne olursa olsun buna karşıyım.
Peki bu olay nedir? Hani gençliğinizde bir...
Milli Türk Talebe Birliği'nde dediğim gibi çağdaş Atatürkçü bir kuruluş vardı.
Evet. Kaç yılında oluyor olaylar?
1960'ı takip eden yıllarda Eminönü Halkevi, o meşhur Eminönü Halkevi.
Evet.
Evet. Ben amatör olarak orada başladım. Metin de orada başladı. Biz başladığımızda da son derece aklı başında oyunlar oynadık o sahnede. Müsahipzadelerden oyunlar oynadık. Yabancı oyunlardan çok güzel örnekler verdik. Ve daha sonra tiyatroda başarılı olmuşsak o Milli Türk Talebe Birliği Birlik Tiyatrosu günlerinin çok etkisi vardır. Bir zaman geçti, olabilir. Dinci talebeler, dinci öğrenciler Milli Türk Talebe Birliği'ni ellerine geçirdiler. Olabilir, bir şey demiyorum. Ama ibadetin belli kuralları vardır. Belli yerlerde yapılır. Eminönü Halkevi biliyorsunuz şeydedir, Cağaloğlu'ndadır.
Evet.
Cağaloğlu'nda o noktaya yakın bir tanesi de Sultanahmet Camii olmak üzere. Biliyorsunuz Selatin camilerden biridir. 5-6 tane çok büyük cami vardır. İbadet orada kuralında yapılabilir.
Peki ne oldu? O dönem orada yapılmadı sahnede mi?
Hayır, burada bizim sahnemizde, tiyatro yaptığımız, prova yaptığımız sahnemizde toplu namaz kıldılar. Bunu birilerine 67'lerde, 66'larda falan.
Kaç yılında oluyor bu? Niye yapıyorlar böyle bir şey?
Net bilmiyorum.
Eylem mi yani?
Gösteri, bilmiyorum ki. Ama bu benim, bir de balkonu vardır onun, küçücük bir balkon. O balkonun kenarından izlediğim ve çok içimi acıtan bir olaydı.
Ben şimdi gözümde canlandırmaya çalışıyorum. Seyirci mi var o sırada salonda?
Hayır, yok yok, hiçbir şey yok. Ama orayı bir İbadethane gibi kullanıyor.
Mescide çevirdiler.
Mescide çevirdiler. Ama diyorum bakın, öyle bir yerde olabilir ki bu bina, çevrede hiçbir ibadet edecek yer yoktur. Eğer yazsa çıkar bahçede ibadet edersin.
Evet.
Doğayla baş başa ibadet edilir, kutsaldır.
Evet.
Ama diyorum size, bir adım mesafesinde Sultanahmet Camii var. Nuruosmaniye Camii var. Bir sürü cami var o civarda. Hayır, bu bir gösteridir.
Evet.
Bu bir tavırdır. Politik bir tavırdır. Birilerine bir şey mesaj atmaktır. Bu beni çok üzer. Şimdi mütemadiyen son günlerde de bu emek sineması, emek sineması, işte emek sineması açılsın, emek sinemasında film gösterilsin çok da önemsemiyorum, bunu da söyleyeyim.
Neden?
Bir yerlerde film gösterilsin. Bu emek sineması olur, Mehmet sineması olur, Ahmet sineması olur. Dört duvar, bir dam, bir makine, bir perdedir. Önemli olan sinemadır. Önemli olan film göstermektir. Biraz nostaljik takılıyorlar. Çok güzel günlerimiz geçti gerçekten.
Evet.
Hele benim abim orada çalıştığı için Emekli Sandığı'nın şeyi olarak, muhasebe müdürü olarak bende daha da fazla etkilendiğim bir şeyi var.
Emek sinemasında.
Başka yanı var emek sinemasının. Ama emek sineması eğer, çünkü sahibi var emek sinemasının, belediye eğer satın almazsa bu tavrı göstermesi emek sinemasını adam ben para kazanmıyorum bu işten, başka bir yerden para kazanacağım dediği zaman serbest rekabet, bir şey yapamazsınız yani.
Evet.
Ama önemli olan o içimi acıtan olay var ya, o içimi acıtan olaya bir örnek vermek için söyledim bunu. Yoksa yani ibadetin kutsallığını, namaz kılmanın önemini nasıl yadsıyabilirim ben?
Orada ya benim de tuhaf karşıladığım şu oldu. Emek sineması bugüne kadar yapılan tartışmalarda hep bir ranta kurban gidiyor diye konuşuldu.
Evet, ranta kurban gidiyor.
Yani alışveriş merkezi olacak. Hatta biz burada da tanıştık.
Tamam.
İşte alacaklar onu 4. kata taşımayı düşünüyorlar. Mimari bir facia olacağı konuşuluyor.
Tamam.
Ama hiç kimse bugüne kadar bir hani namaz kılınacak, burası mescit yapılacak demedi. O belki bir şaşkınlık yarattı.
Ama bakın, ha belki ama benim sözlerimi, ben tiyatrocuyum.
Sizin bu sözleriniz hani nereden çıktı, ne alaka diye.
Benim sözlerimde birebir bir gerçeğin ifadesinden çok bir sembolizma var. Yani önemli olan bir yerin sinema olarak kullanılması. Yoksa o çok sevdiğiniz yer. Çünkü şey benim için çok önemliydi. Eminönü Halk Evi benim için çok önemliydi. Diğer bütün halk evlerinin benim için önemli olduğu gibi. Nasıl Eminönü Halk Evi böyle bir noktaya geldiyse, yani böyle bir şey olacaksa hiç olmasın anlamında bir sembolizma yaptım. Ama isteyenler istedikleri yere çektiler.
Pişman oldunuz mu? Size tepkiler geldi mi ya?
Uğra, tabii pişman oldum.
Çünkü öyle bir bıçak sırtı bir konu ki bu yani.
Tabii pişman oldum. Yani
Bir anda kendinizi Türkiye gibi bir ülkede din düşmanı olarak bulabileceğiniz bir konu hani nitelendirilebileceğiniz.
efendim bakın şöyle söyleyeyim Cüneyt Bey, din düşmanı olmadığımı, inançlı biri olduğumu, temiz bir Müslüman olduğumu bilen biliyor. Ve bilenlerin sayısı ve sevenlerin sayısı bu üstüme gelip yalan yanlış bir takım olaylarla beni hedef gösterenlerden bereket ki çok daha fazla.